Merhaba, ben Berfu Gören Soares. Kentleri yürüyerek mimari yapılarını ve kent dokularını irdelediğimiz Berfu Urbanism Kentler serisinde bu kez Kars'ta Ani Harabelerindeyiz. Bu iki bölümlük Ani Harabeleri video serisinde Ani'nin günümüze ulaşan kentsel ve mimari ögelerini keşfedeceğiz.
Ani harabelerindeyiz. Çok güzel bir yer burası. Çok güzel.
Kars, Ani Harabeleri bölüm 1'e hoş geldiniz. Kentin ana giriş kapısı bu Aslanlı Kapı. Adını bu duvar üzerindeki aslan kabartmasından alıyor. Aslan sembolü kentin gücünü ifade ederek kente gelenleri bir anlamda uyarıyor. Günümüze ulaşmış olan bu burç üzerinde Selçuklu Sultanı Alparslan'ın kenti 1064 yılında fethetmesine ithafen bir kitabe bulunuyor. Ani, Anadolu'da Türklerin ele geçirdiği ilk şehir olma unvanını taşıyor. Kent, Malazgirt Zaferi'nden önce ele geçirildiği için zafere hazırlık safhasında karakol olma özelliğiyle Malazgirt Zaferi'ne büyük katkıda bulunmuş. Ani, Kars kentinin güneydoğusunda arabayla yaklaşık 45 dakikalık bir mesafede yer alıyor. İki tarafı Arpaçay Kanyonu ile çevrili olan 78 hektarlık bir plato burası. Kentin en eski tarihi M.Ö. 5000'li yıllara kadar uzanıyor. Ani, İpek Yolu üzerinde bulunuyor. Bu nedenle Anadolu ticaret yollarının oldukça önemli bir düğüm noktası olan bir ortaçağ yerleşimi. Bu konumuyla döneminin önemli bir ticaret kenti. Bu sur yüzeyinde dört elementi simgeleyen bir svastika sembolü olduğu görülüyor.
Ani, Nair ve Urartular gibi Anadolu yerlileri için farklı dönemlerde önemli bir yerleşim yeri olmuş. Urartular döneminde bu kent Akhuriyani olarak isimlendiriliyormuş. 400'lü yıllarda Ermeni hakimiyetine giren bu bölge, 900'lü yılların ortalarından 1000'li yılların ortalarına kadar Pakraduni Hanedanlığı'nın başkentliğini yapmış. 1064 yılında Selçuklular kenti ele geçirmiş olduğundan Ermeni mimarisinin yanı sıra 11. ve 12. yüzyıllara ait İslam mimarisine ait yapıları da içinde barındırıyor. Yapılan çalışmalara göre kentte 1535 yılındaki Osmanlı-İran Savaşı'na kadar yaşam devam etmiş. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda bölge Rusların eline geçmiş fakat Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlılar tarafından geri alınmış. Fakat daha sonra bölge yeni kurulan Ermenistan Cumhuriyeti'nin eline geçiyor. 1920'de ise Ani yeniden el değiştirerek Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına dahil ediliyor. Ermeni dini yapılar mirasının en kıymetlilerinin burada bulunması, dönemin Ermeni kilise liderinin burada ikamet etmesiyle ilişkilendirilebilir. Bu nedenle Ani'ye 1001 Kilise kenti de deniliyor. Yerleşim alanındaki yapılar biçimlendirilmesi kolay ve ağırlığı oldukça hafif olan bir tür tüf taşı, yerel volkanik bazalt malzeme kullanılarak inşa edilmiş. Ani, bölgede gerçekleşen depremlerde büyük hasar görmüş. Günümüze ulaşan en önemli yapılar kent surları, bir cami ve 8 adet kilise.
Ani Harabeleri 2016 yılından beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Ateşgede, Ani'deki en eski yapı. Milattan sonra 1. ve 4. yüzyıllar arasında Zerdüşt Ateşgedesi olarak kullanıldığı düşünülüyor. Kalıntılar 1,3 metre çapındaki silindirik kaidelere oturan 4 yuvarlak kolondan oluşuyor. Kolonlar küçük taş bloklarla inşa edilmiş.
Ani harabelerindeyiz. Değil mi? Ermenistan sınırındayız neredeyse. Neredeyse değil, Ermenistan sınırındayız.
Arak'Elots Kilisesi, Aziz Havariler Kilisesi ve Kervansaray olarak bilinen bu yapının 10. ve 11. yüzyıllar arasında inşa edildiği düşünülüyor. Yapının bu giriş alanı, yani Ermeni mimarisindeki gavit 13. yüzyılda eklenmiş. Bu bölümdeki kırmızı, siyah ve kahverengi düzgün kesme taşlarla oluşturulmuş renkli taş işçiliği ve bezemeler dikkat çekici. Kütlenin ana hacmi 4 yapraklı yonca formundayken giriş hacmi doğu-batı ekseninde dikdörtgen planlı. Fetih sonrasındaki çeşitli müdahalelerle Selçuklu mimari etkisi yapıya eklenmiş ve bu dönemde kervansaray olarak işlevlendirilmiş.
Kars soğuk ama dondurucu değil. Şansa kar yok. Şans mı şanssızlık mı bilemedim ama bu kadar rahat gezemezdik herhalde.
Abughamrents Grigor Pahlavuni Kilisesi. Üzerindeki kitabeye göre 1020 yılında inşa edilmiş olan yapı, Ani'nin en bilinen miraslarından biri. Kilisenin kubbesi dikkat çekici bir üsluba sahip. Siyah ve kahverengi düzgün kesme taşlarla inşa edilmiş. 1900'lü yılların başında kilisede anıt mezar bulunmuş. Bu mezarın Ermeni prensi Grigor Pahlavuni'ye ait olduğu düşünülüyor. Yapının iç mekanında Doğu kiliselerinde resmedilen Deesis sahnesi, Hazreti İsa'nın doğumu, göğe yükselişi, Mısır'a girişi gibi dini sahneler bulunuyor. Fakat ne yazık ki bu sahnelerin üzeri görüldüğü üzere harap edilmiş. Bu nedenle sahneler net okunamıyor. Ani kentinin ikinci bölümünden ve Berfurbanism kent serisinin diğer kentlerine ait bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bunun yanı sıra videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun. Bir şey daha, beni kanalın Instagram hesabı olan Berfurbanism'den de takip edebilirsiniz. Bir sonraki kent videosunda görüşmek üzere ve izlediğiniz için teşekkürler.